Sıkıntı varsa sıkıntı işte ondan aga. Ne diyor baba? Hı? Private Zero, Netting Hero, Body Hero. Şimdi bugün <sighs> çok beklenen büyükanne karpuz kestik iki. Bu akşam bir sesler var. Babaanne nerede? Tamam, sıkıntı yok. <gasps> Zor mod mu açtık? Neyse, sıkıntı. Zorumuz da gençler, bayanlar, bayılın, bayılın. Oğlum tüm parçaları bulduk şu an. Öbürküsü de oradaydı. Onu da alalım. Granny'yi buraya çağırmamız lazım. Gelsin oraya. Bekle. Bak şimdi onu nasıl yapacağım. Bak buraya gelsin. Gel. Geliyor. Tamam, sıkıntı yok. Rahatız. İki dakika. Ay, bir şey ısırdı beni. <laughs> Götümü kaptılar abi. Bir kere de bir şey var şuradan ya. Bir kere ya. Güvenliğe döneceğim. Dönmek de istemiyorum o adama. Pislik bir insan. Annesini döven bir insan. O yüzden. Bir kere lan. Bir kere. <clears throat> Neyse. Kitabımız burada. Gidelim onu alalım. Anahtarımızı alalım. Örümceğimize gidelim. Allah'ım hammer. Hammer, hammer, hammer. Hammer. Yes bebeğim. Yes bebeğim. Black Fry. Çıkaramadım ama dana, dana gibi. Dana gibi. İt gibi, dana gibi. Weapon da burada. Çok rahatız şu an. İki saat kalkacak bu da. Gel. Shotgun. Shotgun. Nerede bu? Çok iyiyiz ya. Çok iyiyiz. <coughs> Çekil. Bunu aldık. Tamam. Ve e, rage ay. Bak. Açalım bunları. Karkey. Ay. Ay ne oluyor? Safe key çıkarsa oradan da tadından yenmez. Garga yemi. Gargaya en yakın burası. Bu ne oğlum, vıcık vıcık ya. Master key. Aşağı atalım. Bak. Ay. Ne oluyor la? Benim kulaklığımın sesi. Bu vurulmuyormuş. Kulaklık sesi gitti. Bak. Gördünüz mü refleksi? Refleks is coming. Aşağı atalım. Aşağı inelim. Ya taktik yapacaktım da yapamadım. Wrench. Gözükmüyor da. Minnacık.
Oğlum seslere ne oluyor ya? Ben diyorum ne oluyor babu? Ay vallahi biri açıyorduk. Tam burayla işimiz kalmadı bizim. Buradan kaçmayacağım ben zaten. Buradan sakın kaçma. Adam FETÖ'cü gibi tipi var. Kaç. Tamam. Oğlum oradan kurtulduk ya. Bir de tipsiz evladı. Granny evladı olduğu için sıkıntı yok. <clears throat> Oğlum vuracaktım. Az kalmıştı. Dostum. <laughs> Ya niye ben onu ya? Benim o silahı alıp yukarıdaki örümceğin ee, şeyini bulmam lazım. Gelecek değil mi? Oğlum bak. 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 Gel. Bak. Bak vuramıyorum. Bak. Se bak. Bokumu ye. Hah. Bak. Bak sesi. Bak olmuyor. Oğlum. Kaçarsa artık ya kaçırmam bir de ben. Bak atmayacağı zamanda gelir. Hop bak şimdi o oraya gidecek. Gitmedi. Geldi. Atla. Lan atlamadı. Bak şimdi bokumu yiyecek o. Artık çalışıyor silah. Gel. <laughs> Ay. Oğlum. Bak şu farene bir şey söyle. Bak gelme üstüme. Dostum. Dostum bak. Seninle anlaşabiliriz. Sen bana bir tane fişek ver. Ben evinden kaçmayayım. Ha? Olmaz mı? Dostum gelme üstüme bak. Polisi ararım. Bokumu ye. Salak şimdi. Bak şimdi. Salak. Eğil. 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 Tamam. Lan. Değil mi? Gitti. Tamam. Tamam. Orada bakkala gitsin. Onu bak oğlum. Gel. Gel garaja gideceğiz sana gel. Bak arkadaş olabiliriz. Sopanın ucunu neyse. Gel dostum. Gel. Dostum. Heh tamam. Gel arabayla gezelim. Granny ile salona girelim. Tıkla. Tıkla. Bakkal. Gel. Gelme. Şimdi bir şey demek istiyorum. Ben bu Granny'yi döverim. Bak yukarıdaki örümceğin. Bak arabanın yanına gidelim. Tamam mı? Arabanın yanındaki şeyi alalım. Silahımızı. Tamam. Tamam. <laughs> Tamam. Sıkıntı yok. Günümüz daha var. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Last day. Tamam. Bugün de ölürsek sıçtık yani. Kısaca. Bak şimdi. İçeride nasıl bir makine çalışıyor ben anlamadım.
Ya bay hanımefendi. Bak bayefendi diyordum. Sen o arabayı nasıl çalıştırdın, parçalarını buldun? Yok abi, çekmiyorum ben, Valorant çekeceğim ya. Allah. Quit.